Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, artık işleri geliştiriyoruz. Şöyle bir sera bakmaya geldim. Ee, hayırlı olursa bu serayı alacağız. Bakalım, anlaşıyoruz. Ee, sökme işlemi için bir kontrole geldim. Bayağı büyük, yirmi iki metre uzunluğunda, sekiz metre genişliğinde bir sera. Şöyle köşeden sizlere bir çekeyim. Geniş açıyla. Eğer güzel olursa bakın şöyle burada çok güzel sukulent kaktüslerimizi yetiştiririz. E, naylonu yeni, e, demirleri biraz e, paslanma, çürüme yapmış. Onları da zaten antipas boyasıyla boyadım mı gayet güzel olacağını düşünüyorum. Sera bayağı büyük. E, ablamızla da fiyatta anlaşırsak, kocası gelmiş, e, biraz bakalım. Fiyatta inşallah anlaşırız. Eğer anlaşırsak yeni geçeceğimiz yerde böyle kocaman bir seramız olacak inşallah. Sera hoşuma gitti. Şu bağlantı yerlerini falan biraz kontrol ettim. Büyük ihtimal tek başıma kendim sökeceğim. Arkadaşım da yanımda gelirse bunu onunla hallederiz. Bir daha sökme işi için para vermek istemiyorum işin açıkçası. Zaten de elimden geliyor yani. Şuralarda boşluklar var. Onları da hallederiz ya. Gayet güzel. Sadece kurulumunu yaparken yük-, yüksekliği de buradan dört metreymiş. Eğer olur da nasip olursa, e, buradan şu başa kadar bir masa, ortadan da bir masa, şurada bir masa, üç tane masa yaparız. E, bu köşeye de böyle büyük kaktüslerimizi falan koyarız. E, bu tarafa da bir tane masa koyarız. Hani güzel bir planlarımız olacak sizlerle birlikte. Bu da dış tarafı.
Kalabalık bir ailem olsa ben çoktan terk edeceğim memleketi yerleşeceğim de aile kalabalık.
Bakın şöyle. O kenardaki toprakları atıp naylonu falan alacağız.
Bizim oralarda da vardı da ama bu taraflarda daha fazla var.
Dıştan böyle bir kapısı var. E, bu trapez şeklinde açılıyormuş yukarıya doğru. Onları ayarlayacağız. Valla naylonu sağlam, güzel. Nasipse önümüzdeki hafta, e, yeni yere geçeriz. Ondan sonra bunu kurduktan sonra, e, sukulentlerimi falan taşımaya başlarım. Kaktüslerimi taşımaya başlarım. İlk etapta kışı atlatmak amacıyla çok fazla uğraşmayacağım. E, serayı eğer bu şekilde kurarsak, e, direkt böyle yerlere sukulentleri koyacağım. E, zaten o yeni yerimizde güzel güneş alıyor. Bizim için de çok güzel olacak orası.
Ee, burada tek engelimiz bunu güzelce sökmek bir gün içinde. Ondan sonra bir iki gün içinde de yeni yere taşıyıp yavaş yavaş kurulumunu yapmak olacak. Şu bağlantı kısımlarını şöyle göstereyim. Onlar bana videoda lazım olacak. Şuralardan vida atmışlar. Onlara anahtarla falan sökeriz. Şuralarda aynı. Bu arka kısımda şeyliymiş. Şurası şöyle yukarıya doğru kalkıyormuş havalandırma için. Yazın. Makarası falan varmış. Sizce nasıl? Bakın kocaman. Buradan kapıya kadar yirmi iki metre. Şimdi adım olarak da sayacağım. Ondan sonra ölçeceğimiz, koyacağımız yeri de konumunu belirleyeceğiz. Sonra kurulumunu yapacağız. Bugünkü video biraz kısa olsun. Yani çekecek çiçek falan da yok. O yüzden bir serayı çekeyim dedim. Hem de şöyle kanalımda yeniden bir başlangıç videosu olsun istedim. Şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.